Merhaba havacılık tutkunları, Airplane Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bu hafta sizlere dünya gündeminden bir konu hakkında video hazırladık. Bazı Batı ülkelerinin İsrail-Filistin savaşına verdikleri tepkileri ve yardımları değerlendirdik ve inceledik. İsrail Savunma Bakanlığı, Hamas'ın askeri kanadı olan İzzettin el-Kassam Tugayları'nın Aksa Tufanı saldırısını başlattığı 7 Ekim'den bu yana dışarıdan İsrail'e tam 1000 ton silah ve cephane getirildiğini bildirdi. Tabii ki bizim de ilk olarak aklımıza Amerika Birleşik Devletleri geldi. Amerika Birleşik Devletleri tabii ki bu savaşta açıkça İsrail'i desteklediklerini zaten söyledi ve İsrail'e eşi benzeri görülmemiş bir yardım yapacaklarını da resmi olarak açıkladı. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri Akdeniz'e USS Gerald R. Ford ve USS Dwight D. Eisenhower isimleriyle tanınan 2 adet uçak gemisi, 2 Ticonderoga sınıfı güdümlü füze kruvazörü, 7 Arleigh Burke sınıfı güdümlü füze destroyeri gönderdi. İsrail'in bu yardımlardan birkaç gün sonra Amerika Birleşik Devletleri'nden acil olarak 10 milyar dolar talep ettiğini de biliyoruz. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail olmasaydı icat edilmesi gerekirdi sözleri de tartışma konusu oldu. Tabii ki biz bu kadar askeri yardımın sadece İsrail'e yardım için gittiğini düşünmüyoruz. Sonuç olarak İsrail-Filistin savaşı gerçekten mühim bir savaş olsa da iki ülke arasındaki güç farkı ortada. Bu oranda büyük bir askeri yardımın temelinde kesinlikle daha büyük bir amaç olduğunu düşünüyoruz. İngiltere ise yine aynı şekilde bu savaşta İsrail'i desteklediklerini dile getirdi. İngiltere ve İsrail Kudüs'te ortak bir basın toplantısında kameraların karşısına geçti. İngiltere İsrail'e verdiği desteği yinelerken Hamas'a karşı uzun savaşında İsrail'e verdikleri destekten dolayı gururlu olduklarını dile getirdiler. Almanya Başbakanı ise Gazze'den yapılan füze atışları ve artan şiddet bizi sarsıyor. Almanya Hamas'ın bu saldırılarını kınıyor ve İsrail'in yanında duruyor değerlendirmelerinde bulundu. Ayrıca Almanya Savunma Bakanı da İsrail'e askeri yardım teklif ettiklerini ama İsrail'in bu konu hakkında geri dönüş yapmadığını bildirdi. Fransa Cumhurbaşkanı ise İsrail'i şu anda vuran terör saldırılarını şiddetle kınıyorum. Ölenlere, ailelerine ve yakınlarına dayanışma dileklerimi iletiyorum açıklamalarında bulundu. Hamas'ın İsrail'e saldırısı sonrası bu ülkeye dayanışma ziyaretinde bulunmak isteyen Ukrayna Devlet Başkanı'nın ise Tel Aviv tarafından geri çevrildiği belirtildi.
Rusya ise bu savaşta Filistin'in tarafında olduğunu açıkça belirtti. Bu savaşta ilk olarak tarafların sakinleşmesini ve barış yapmasını destekleyen Rusya, Türkiye'nin bu konuda arabuluculuk yapmasını dahi teklif etti. Daha sonra ise Amerika Birleşik Devletleri'nin Akdeniz'e geleceği kesinleşince Rusya, Amerika Birleşik Devletleri gemilerinin Rusya'nın Karadeniz'deki Kinzhal hipersonik füzelerinin menzilinin içinde olduğunu belirtti ve bunun bir tehdit değil, hatırlatma olduğunu vurguladı. Birleşmiş Milletler'in Hamas'ı kınama kararı ise Rusya'nın red oyu vermesi nedeniyle iptal edildi. Son olarak bölgede güç sıralamasında tepede olan Türkiye ise ilk başta taraf belirtmeden iki tarafa da barış teklifinde bulundu. Daha sonra Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin askeri yardım desteği gündeme gelince Türkiye ise Akdeniz'de tatbikat yapacağını duyurdu ve Navtex yayınladı. Tabii ki bu tatbikatın böyle bir zamanda yapılmasının arkasında yine başka bir mesaj olduğu açık. Bizce bu tatbikatın amacı bölgedeki hakimiyetin kimde olduğunu gösteren bir güç gösterisidir. Eski Amerika Birleşik Devletleri askeri emekli albay Douglas McGregor ise katıldığı bir röportajda şu şekilde açıklamalar yaptı. Türkiye bölgenin en büyük hava ve askeri gücüne sahiptir. Bir aydan kısa sürede 2 milyon asker toplayabilir, Sünni Arap ülkelerinin İsrail ile karşı karşıya gelmesine liderlik edebilecek tek ülkedir açıklamalarında bulundu. İsrail-Filistin savaşı ise kesinlikle kuralların olmadığı ve çok sayıda kadın, çocuk ve masumun katledildiği bir savaştır. İnsanlığın ve vicdanın yok olduğunu net olarak görebileceğimiz bir ortamdır. Büyük ülkelerin ise bu savaşa taraf tutarak gitmeleri yerine daha mantıklı ve barışçıl bir şekilde savaşa son vermeleri gerekmektedir. Tabii ki bazı devletlerin menfaatleri masum çocukların hayatlarından daha değerli olduğu için bu mümkün olmayacaktır. Umarım bu video İsrail-Filistin savaşı hakkında daha fazla bilgi edinmenizi sağlamıştır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi uçuşlar dileriz.